Selamlar millet. Bugün görmüş olduğunuz üzere yüz tanıma testi yapacağız arkadaşlar. Bu yüz tanıma testini ünlüler yapacağız. Bu ünlüleri ben daha önceden seçtim. Daha önceden denemedim ama seçtim, denemedim. Şimdi birlikte deneyeceğiz, bakalım nasıl olacak bu ünlüler. Şunu kapatalım ilk başta dedi ve Upload Image diyerek Ariana Grande seçiyorum ilk başta. Bakalım ne kadar erkeksi, ne kadar kadınsı ve ne kadar kaç yaşında olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yüzünü seçiyoruz. Daha sonra tanımaya başlıyor. Erkeksi olarak %5 erkeksi olarak gösterdi. %95 oranında kadınsı ve doğru bildi. Yaş olarak da %20 seçti arkadaşlar. %20 demişim. 20 yaşında olarak seçti. 20 yaşında değil de 24 yaşındaydı galiba Ariana Grande. Galiba onu yakınlaştı ama 24 yaşında Ariana Grande. Onu da yakınlaştı olarak gösteriyor. Ariana Grande'yi bu şuna benzetti arkadaşlar. Fazla bir bilgim yok nasıl okunduğuna dair. Benziyor mu diye bakalım. Fazla benzediğini sanmıyorum arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ne kadar benzettiklerini, ne kadar benzetmediklerini belirtebilirsiniz. Bu arada sitenin linkini aşağı kısmında vereceğim arkadaşlar. Ona da bakabilirsiniz. Yani benzemedi yani. Şunlara bakıyorum. Şöyle yan duruşundan biraz Ariana Grande'ye benziyor ama fazla da benzetemedim. Sayfayı yenileyerek diğer ünlümüze geçelim dilerseniz arkadaşlar. Upload image diyerek Obama seçiyorum arkadaşlar. Barack Obama ne kadar erkeksi, ne kadar kadınsı ve kaç yaşında olduğunu gösterecek bize. Barack Obama'yı bakalım nasıl olacak. Barack Obama %98 oranında erkeksi çıktı. Kadınsı olarak %2 oranında. Yaş olarak da tutturdu galiba, bilmiyorum. Kaç yaşında olduğunu bilmiyorum Barack Obama'nın. Ama ekranın tam ortasına Obama'nın gerçek yaşını yazacağım arkadaşlar videoyu editlerken. Bakalım bilmiş mi yoksa bilmemiş mi? Benzettiği kişiye bakarsak <laughs> gerçekten de ilginç bir olay çıktı karşımıza. Barack Obama'yı Barack Obama'ya benzetti. Yani bu zaten bu şey site sizi ünlüye benzetiyor. Hangi ünlüye daha çok benzediğinizi gösteriyor. Barack Obama da Barack Obama'ya benziyor. Ariana Grande'yi niye Ariana Grande'ye benzetmedi diye sorarsanız onu bilmiyorum arkadaşlar. Demek ki bu programın içine koymamışlar Ariana Grande'yi. Kendi resmimizi ünlüye falan benzetiyor bu program. Dediğim gibi ünlüye ünlüye benzetebiliyor. Kendisine benzetebiliyor. Yani böyle bir bug da olabiliyor arkadaşlar. Dilerseniz sayfa yenileyelim ve diğer ünlümüze geçelim. Diğer ünlümüz kimmiş? Hadise arkadaşlar. Türk bir sanatçı bildiğiniz üzere. Hadiseyi bakalım ne kadar kadınsı ne kadar da erkeksi olarak gösterecek hadiseyi.
Evet. %3 erkeksi, %97 kadınsı ve yaş olarak da 30 olarak gösterdi arkadaşlar. Yaşı 30 mu bilmiyorum ama dediğim gibi ortaya koyacağım. Ama yaklaştı sanırım galiba. 28 yaşındaydı Hadise benim en son bildiğime göre. Bu arada Hadise'yi Kim Kardashian'a benzetti. Bu da ilginç bir durum gerçekten. Hadise'yi Hadise'ye benzetmedi ama Kim Kardashian'a benzetti. Açıkçası Kim Kardashian da Hadise'ye benziyor yani. Hadise ona benziyor. Hadise zaten de provalarında Kim Kardashian'a özeniyor diyebiliriz arkadaşlar baktığımız zaman. Dilerseniz diğer ünlümüze geçelim arkadaşlar. Upload image diyerek Justin Bieber'ı seçiyoruz ve Justin Bieber'ı kaç erkeksi kaç kadınsı seçecek bakacağız beraber. Gerçekten de merak konusu. Evet. %99 erkeksi, %1 kadınsı olarak seçti. Tabi bu fotoğrafından fotoğrafına göre değişebiliyor Justin Bieber'ın. Ben portrelerini aldım arkadaşlar. Bakalım nasıl sonuç vermiş alt kısımda. Evet, buna benzetmiş ama Justin Bieber'ı Justin Bieber'a ikinci aşamada benzetmiş arkadaşlar. Bu da ayrı bir ilginç durum olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. 24 yaşında olarak göstermiş. Buna benzetmiş ama fazla benzediğini söyleyemem. Ama benziyor yani güleşleri falan. Justin Bieber'a da benziyor açıkçası. Evet, diğer ünlümüze geçelim dilerseniz. Sayfa yenileyerek upload image diyorum ve karşımıza Katy Perry çıkıyor arkadaşlar. Katy Perry ne kadar çıkacak bakacağız. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar alt kısımdan. Kanalıma da abone olmayı unutmayın ve Katy Perry'yi makyajından dolayı galiba %100 olarak kadınsı olarak çıkarttı. Ve 29 yaşında olarak gösterdi. Bu da çok yaklaştı diyebiliriz arkadaşlar. Katy Perry'yi ikinci sıralamada yine Katy Perry'ye benzetti %46 oranında. Emily Blunt'a benzetti birinci oranda. Tabi benziyor mu? Benziyor arkadaşlar. Cidden de benziyor yani, şöyle baktığımızda gözleri falan olsun. Yüzü tam bu tarafa dönük olsa da tam benzerdi sanki. Evet. Diğer benzettiği ünlülere baktığımız zaman fazla da benzeyen yok yani. Şöyle bakıyoruz, hele şuna hiç benzememiş. Bakıyoruz yani benzememiş arkadaşlar. Sayfayı yenileyerek diğer ünlümüze geçiyoruz. Ve sıradaki ünlümüz Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı arkadaşlar. Bakalım Recep Tayyip Erdoğan'ı kaç erkeksi kaç kadınsı olarak karşımıza çıkartacak arkadaşlar. Evet. %99 oranında erkeksi olarak çıkarttı. %1 oranında da kadınsı ve 57 yaşında olarak çıkarttı. Dediğim gibi ekranın tam ortasına kaç yaşında gerçek yaşlarını söyleyeceğim arkadaşlar. Bildiğimi bilmediğimi videoda izlersiniz artık.
Yaklaşmış olabilir belki. Recep Tayyip Erdoğan bu kadar yaşında var galiba. Recep Tayyip Erdoğan da Recep Tayyip Erdoğan'a benzetti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ve diğer ünlümüze geçelim ve sayfamızı yenileyelim. Şimdi upload image diyerek sıradaki ünlümüz Rihanna arkadaşlar. Rihanna'ya tıklıyoruz ve yüz tanıma testine sokuyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet. Rihanna'nın %0 erkeksi oranı var arkadaşlar. %100 kadınsı oranı var ve 25 yaşında olarak gösteriyor ve çok yaklaştı yaşına gerçekten de. Rihanna'yı Rihanna'ya benzetiyor tabii ki de %91 oranında arkadaşlar. Diğer benzettiklerine baktığımızda fazla bir benzeyen göremiyorum ben açıkçası. Bakalım. Evet, fazla benzeyen yok. Şuna biraz daha benziyor ama gözleri tam onun gibi değil. Yani evet, sayfa yenileyerek diğer ünlümüze geçiyoruz arkadaşlar. Upload image diyerek Selena Gomez seçiyoruz arkadaşlar. En sonunda da dediğim gibi benim resmimi kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bakalım Selena Gomez kaç erkeksi kaç kadınsı? %100 kadınsı olarak çıktı yine makyaj ve küpeden ötürü. 24 yaşında çıktı. Doğru bildi. Evet, Selena Gomez 24 yaşında mıydı? Tam bilmiyorum ama 24 yaşlarında vardı arkadaşlar. Yine ekranın orta kısmına bıraktım yaşını. Selena Gomez'i gördüğünüz üzere %22 oranında ama Selena Gomez'e benzetti. Ve başka benzeyen var mı dersek yine de şuna da benziyor yani, açık açık konuşalım ve şuna da benziyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda gerçekten de benziyor makyajsız hali. Evet. Son olarak arkadaşlar benim fotoğrafımı bakalım ne çıkartacak. Kaç erkeksi kaç kadınsı çıkacağım bakalım, yaşımı da bilecek mi? Yaşım da bu arada 16 arkadaşlar. Bulabilecek mi? Hep beraber görmüş olacağız. Yüzümü seçiyorum ve bakıyoruz. Evet. <laughs> Komik bir olay. %80 oranında erkeksi, %20 oranında kadınsı olarak çıkarttı. <laughs> Kötü oldu bu. Yaş olarak 14, çok yaklaştı 16 yaşım. Benzettiği kişiler de benziyor mu bilmiyorum. Şu benziyor galiba. Ama benzettiği Zeki benzetti bana <laughs> gerçekten. İlginç oldu da. Bilmiyorum yani. Benzetti mi yoksa yorumlarda belirtirsiniz arkadaşlar. Site linkini de aşağıdan bırakırım. Hatta buradan da görürsünüz şu an. Kanalıma abone olmayı tekrardan unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı tekrardan tekrardan unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.